Büyükşehir Belediyesi ekipleri Adana'nın dört bir yanında gece gündüz hafta sonu demeden hizmet vermeye devam ediyor. Büyükşehir Belediyesi Başkan Vekili Zihni Aldırmaz da aynı şekilde çalışmaları denetliyor ve yetkililerden bilgi alıyor. Ekiplere çikolata ikram ederek onlara moral veriyor. Hafta sonu Gazipaşa Bulvarı'nda bir süredir devam eden ve son aşamaya gelen çalışmaları denetleyen Zihni Aldırmaz, asfalt kaplama çalışmalarının son aşamasındayız. Bir süre önce Gazipaşa Bulvarı'nda altyapı çalışmalarını tamamladık ve yağmur suyu ile kanalizasyonu ayarladık. İçme suyu bağlantılarını da yeniledik. Ekiplerimiz gece gündüz çalışıyor. Hatta çalışmalara cumartesi pazarda devam ediyorlar. Bordür ve kaldırım çalışmaları da bir haftaya kadar tamamlanacak ve esnafımız rahatlamış olacak. Fedakarca çalışan arkadaşlarımızı kutluyorum dedi.
Diyor arkadaşlar. Dolayısıyla rötuşları, bordürleri, yani bir hafta sonra esnafımız rahatlamış olacak.
Fen İşleri Daire Başkanlığı'na bağlı Yol Müdürlüğü çalışanlarına da kolay gelsin diyerek çikolata ikram eden Zihni Aldırmaz esnafı da ziyaret etti. Zihni Aldırmaz çalışmalar sırasında verilen rahatsızlık dolayısıyla esnaftan özür diledi.
Rahatsız ettik ama neyse sona geldik. Hayırlı uğurlu olsun. Hayırlı kazançlar.
Teşekkür ederim.